Senden biraz Caner'i dinlemek isterim. Çünkü Caner de e, evet, çünkü Caner de e, hem tanınan bir oyuncu olmak hem de bir taraftan bir medya insanı olarak çok ilginç bir kişilik.
Tabii. Hemen anlatırım abi. Evet. Evet.
Aslında bir persona yaratmıyor.
Hiç.
Kendisi o persona zaten.
Çok acayip gördüğüm tek adam zannediyordum.
Yani benim
Çok farklı şekillerde çalıştık biz seninle birlikte.
evet ya evet mesela sınav, sınav filminde e, yani dedim ki bu inanılmaz.
on, on beş senedir.
Hakikaten öyle.
İnanılmaz bir olan yani ve oradan oradan belki herkesin kabul ettiği bir düz çizgisi olabilirdi. Yani neydi o düz çizgi? İşte bu filmde de oynadım, bu filmde de oynayacağım, şimdi bu dizide oynayacağım, buna gireceğim falan, böyle bir düz çizgi. Ha şu geldi başıma, bu geldi bilmem ne falan. Öyle değil. Aa, aslında entelektüel arayış içerisinde çok deniyor aa, ve çok yetenekli.
Çok. Çok iyi tanıyorsun abi.
Aa, bir yandan da mesela
Yok olmak istedim şu anda şuradan.
<laughs> Yok yok dur daha ben de,
ya evet ama
Şurada böyle ölürüm.
daha ben de gireceğim.
yani bunları duyacaksın. Ve benim programda beraber çalıştığımız zaman da mesela ben hep dönüp geriye baktığım zaman e, Caner'e yeteri kadar vakit ayıramamakla suçluyorum kendimi. Çünkü o sırada eğer tabii ki eğer o bir tiyatro işi olsaydı, bir piyes olsaydı ya da diyelim ki bir sinema filmi olsaydı o vakti elde edebilirdik.
Abi ben çok kötüydüm bir de ya.
Ama hayır sen kötü değil.
Sen bana çok güvendin. Sınavda dedi ki Caner gel skeçlerde öyle. Abi ben öyle biri değilim. Ben çok utangacım falan anlatmaya çalışıyorum. Okan hayır çok iyi olacak falan dedi.
Ya.
Geldim ve çok kötüydüm abi.
Değildin.
Çok kötüydüm yani.
Sadece sadece vakit ayıramadığımız bir şeydi. Çünkü televizyon programı genelde hep şöyle gerçekleşiyordu. Yani ben bunu e, çok kişiyle yaşadım. Mesela Nihal Yalçın'ın e, yarattığı kişilikler müthişti.
Evet.
Ama biliyor musun ki Nihal e, program başladıktan sonra dört bölüm, dört hafta boyunca sahnenin, ya sahne diye bir şey yok tabii ya, bir perde de yok ama kameraların önüne geçmek için dört hafta boyunca benden işaret beklemiştir ve dört hafta boyunca e, sokmadım onu sahneye.
Evet. Ben de bekledim iki hafta falan.
Ve sen de bekledin. Yani orada da o...
Sokunca pişman oldun ama zaten.
Hayır ama orada orada e, bir e, şey vardır yani.
<laughs>
Evet ilk bölümde olsa çok kötü geçer. İkinci bölümde ama üç dört filan deyince orada bekleyen bir tip var. Şimdi çağıracak, şimdi çağıracak, şimdi çağıracak ve sonra öyle bir birikim oluyor ki hakikaten oluyor. Ben birçok kişiyle ilgili, birçok kişiyle ilgili o dönemde e, dönüp kendimi sorguluyorum. Keşke yeteri kadar vakit ayırsaydım diye. Ama bu belli olmaz. Mesela bir, bir kişilik yaratırsın.
Olmaz. Bir başka kişilik yaratılır. Olur. Ama Caner onların A ya da B'nin arkasında olabilirdi. Onu bilmiyoruz.
Benim de kendimi hiç tanıyamadığım bir dönemde o. Yani oyuncu olmak istediğimi zannediyordum ama aslında istemediğimi çok sonra anladım falan. Hani oralarda beni aslında uyandıran da bir yer oldu. Ben bunu yapamayacağım dediğim yerlerden biri oldu. Oyunculuğu yapamayacağım.
Sen böyle Keanu Reeves falan gibi bir herifsin. Ee, böyle tipler vardır e, dünya tiyatrosunda ve sinemasında. Yani sürekli e, kendisiyle...
Ama yapmıyorum ki. Keanu Reeves yapıyor. Adam John Wick yani işte.
E tamam sen de istiyorsun.
Ne, Neo.
Keanu Reeves'in farkında değil misin? Keanu Reeves'in kariyeri aslında ne kadar boş.
Hep aynı rolü oynuyor gibi, evet.
Evet ve ne kadar boş ama biz aslında Keanu Reeves eğer bir personaysa o, Keanu Reeves personasını sürekli biliyorsun. İşte Twitter fotoğraflarında, Instagram fotoğraflarında ya da haber haberlerde metroda tanıyoruz.
<laughs> Evet.
Metroda bir Keanu Reeves. O kadar mütevazı ki belki herifin evine yakın bir metro istasyonu var, bilmiyoruz. Fakat yani
Ya da P R'cısı diyor haftada iki kere benim çekeyim seni.
belki de bir de bir de şey var, bir e, grubu var, müzik grubu var.
Bilemeyiz tabii, evet. Evet.
Orada bas çalıyor hatırladığım kadarıyla, bilmiyorum doğru mu hatırlıyorum.
Doğru.
Ve orada da elli, elli kişinin geldiği filan, ilk başta çok uzun yıllar önce öyleydi, Matrix öncesi falan.
Neydi? Dog. Ne dog?
elli kişinin geldiği küçük bar konserleri filan veriyor. Ve hepimiz böyle şey oluyoruz. Ay, hiç şeye benzemiyor. Ne öbür fırlatmanın adı? Hayır, yani Leonardo'ya falan hiç benzemiyor. O kadar şey ki, ay o kadar şey.
Çünkü kötü oyuncu yani. Hani bir yer Keanu Reeves iyi oyuncu mu?
Kim? Keanu Reeves iyi oyuncu.
Nasıl iyi oyuncu ya?
Leonardo kötü oyuncu.
Aa. Vallahi mı ya? Yok canım. Tar- Niye bu kadar tepki
Ben
Ciddi misin?
verdin?
Yani Keanu Reeves, Leonardo'yu Keanu Reeves'e sarı çıyan ayol.
de ben onu da beğeniyorum ya. Kenafir gözlü.
Yani
Ne gözlü?
Kenafir gözlü.
Kenafir gözlü. Bak biz çok iyi anlaşıyoruz. <laughs>
Hemen biliyoruz herkes.
Mahalleden arkadaşlar olarak.
Aman evet.
zevklerimiz farklı olabilir, evet.
Ya nasıl Leonardo? Keanu Reeves'i nasıl Leonardo?
Ya Leonardo, Martin Scorsese filmlerinde falan bayağı şov yapıyor. Keanu Reeves'in...
E Martin Scorsese'nin yaşlanmış ve daha az gözleri daha az gördüğü için onu beğeniyor olabilir ama yani.
<laughs> Olabilir, evet.
Ay sarı çıyan ayol.
Sarı ben severim falan, gereksiz açıklama.
İşte bak böyle abi şey...
<laughs>
Abi ya Caner kadar merakını açıktan yaşayan başka bir adam yok abi. Bizim aklımızda merak var ama dur diyoruz, onu bir olgunlaştırma. Merak gelir gelmez şöyle gerizekalıca bir şey yapalım mı? <laughs> Kamuoyunu açıklayabiliyor ve bunun içinde bayağı bir para dökelim mi? Çünkü onu merak ediyor ve çok açıktan yaşıyor abi. Çok çok saf ve doğal bir, iyi bir adam bir kere.
Enteresan anlar yaşıyorum. Sanki benim hani bir jübile programım gibi.
Ve e, ilkokul öğretmenin
Ya öyle bir şey olabilir mi canım ya?
Caner'e teşekkür ediyorum.
şey çağıralım mı? İlkokul öğretmenini. Oradan, arkadan.
Evet. Fişini çekiyoruz artık.
Evet. <laughs>
<laughs> Ha.
<laughs> Gerçekten teşekkür ederim ama ilginç.
Acaba kabarede yani burada gerçek bir adult show mu yapsak?
Ya gerçekten adult bir şeyler yapalım ne olur ya. Ne olur yani.
Ben çok adult bir şey yapmak istiyorum. E, hayır, hayır şey gibi yani e,
Ben varım.
Dayı ve dansçılar filan gibi.
Kadın olur abi.
Ha?
Dayı ve dansçılar.
Ya dünyada olmayan bir şey ama adult saat, yani müzik yasağı da e, bitince inşallah huzurlu pandemiden huzurlu bir döneme geçtiğimizde saat yirmi dörtte başlayacak ama çocuklar için diye başlayacak.
Bitince. İnşallah. Çok iyi.
Zaten ona dair bir şey yapıyoruz. Abi kukla kabarede ölüm, porno vesaireyi de örneklediğimiz vesaire bir sürü çocuk dersi
Evet.
Ya derdimiz biraz threshold'u böyle şeyi genişletmek
veriyoruz. Ya kukla...
Evet.
yani. Ne deniyordu ona?
Evet.
Ne de bilmiyorum. Ee, İngilizce bir şey mi? Bir arkadaş bulayım tercüme etsin.
Evet, yani sınırlarını, insanların komedi sınırlarını biraz yukarı çekmek istiyoruz. Gerçekten istiyoruz. Çok alıngan. Biz de yani bir iş yaptık. Bir yönetmenle ilgili bir şaka yapmıştım.
Ha.
Beni aradı, seni dava atacağım falan. Lütfen, çok severim ben. <laughs> Gerginlik çok severim. Oraya gururla gelirim. Ama o bölümü kaldırmam yani. Bu bölümü kaldır diyor. Kaldırmayacağım dedim. Dava aç, lütfen mahkemede görüşelim. Çünkü ben video kaldırmam YouTube'dan sen istedin diye.